Arkadaşlar selamlar, herkese iyi çalışmalar. Çap Yayınlarından güzel bir logaritma sorusunu sizler için çözmeye, anlatmaya çalışalım. Aslında bu sorumuz zor bir soru değil ama ben buna benzer bir soruda şöyle bir ifade kullanmıştım. Logaritmik denklemlerde eşitlik verildiğinde ben bu eşitliğin sonuna k diyorum ve bu şekilde çözüyorum. Yalnız bu soruda öyle yapmayacağım arkadaşlar. Burada kolayıma gelen bir şey gördüm. Sizler de görmüşsünüzdür belki. Bu yüzden de bu soruyu kanala atmak istedim. Demiş ki bize A ve B birden farklı pozitif gerçel sayılar olmak üzere A bölü logaritma A tabanında B eşittir. 3 bölü logaritma B tabanında A üzeri 4 eşittir. A artı 3 bölü 4 eşitliği veriliyor. Buna göre A artı B toplamı kaçtır? Şimdi dikkat edersek arkadaşlar bakın burada birinci ifadenin pay kısmında A var. İkinci ifadenin pay kısmında 3 var ve ikisinin toplamı aslında üçüncü ifadenin pay kısmı olarak verilmiş. Oran orantıda ben şunu biliyordum arkadaşlar. Bakın hatırlatayım isterseniz. 2 bölü 3 mesela eşittir 4 bölü 6. O da eşittir 2 ile 7'yi çarparsam 14. 3 ile 7'yi çarparsam 21 şeklinde yazdığımda. Yani bu şekilde bir eşitlik varsa ben ilk iki ifadenin paylarını toplayıp paydaların toplamına böldüğümde ilk iki ifadenin aslında bu 14 bölü 21'e eşittir. Çünkü orantı sabiti gelir. 2 ile 4'ü toplarsam 6, 3 ile 6'yı toplarsam 9, 14 bölü 21'dir diyebilirim arkadaşlar. 6'yı 3'e böldüm 2, 9'u 3'e böldüm 3, 14'ü 7'ye böldüm 2, 21'i 7'ye böldüm 3 olarak geldi. Burada da aynı mantık kullanabiliriz. İlk iki ifadedeki payların toplamı a artı 3'tür. Paydaların toplamı da logaritma a tabanında b artı arkadaşlar. Bakın şurayı toplayacağım ama buradaki 4'ü başa atarsak 4 tane logaritma b tabanında a olarak gelir. Bu da neye eşitmiş? A artı 3 bölü 4'e eşitmiş. Şuradaki sondaki ifadeye eşitmiş. Paylar birbirine eşitse paydalar da birbirine eşit olmak zorunda. Yani logaritma a tabanında b artı 4 tane logaritma b tabanında a eşittir 4'tür. Şimdi arkadaşlar burada logaritma a tabanında b'ye biz k dersek logaritma b tabanında a 1 bölü k'dır. O zaman şöyle yazalım. K artı 4 bölü k eşittir 4 ise buradan bakın k kare eksi 4k artı 4 eşittir 0'dan aslında k eksi 2'nin karesi değil mi? K eksi 2'nin karesi eşittir 0'dan k eşittir 2 olarak gelir. Ben neye k demiştim? Logaritma a tabanında b'ye k demiştim. Logaritma a tabanında b eşittir 2'ymiş arkadaşlar. B buradan a'nın ikinci kuvveti olarak geldi. Şöyle bir dikdörtgen içerisine alayım. Şimdi logaritma a tabanında b'ye biz 2 demiştik. Sorunun başına geri dönersek arkadaşlar. Bakın burada a bölü logaritma a tabanında b var. O zaman a bölü 2 eşittir diyeceğim. A artı 3 bölü 4'e.
A artı 3 bölü 4 yazdığım zaman 2 ile 4'ü sadeleştirdim. Buraya 2 yazdım. 2A A artı 3'e eşitse A buradan 3 olarak geldi arkadaşlar. B zaten A'nın karesine eşitti. Yani B 9'dur. Bize A artı B toplamı sorulmuştu. 3 ile 9'u toplarsak 12 olarak gelir. Umarım çözümümüz sizler için açıklayıcı ve faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.